Evet. Mehmet'im gel, Mehmet'im. Yer sıcak, hava sıcak, gök sıcak. Balya yapıyor. Toplaya toplaya gidiyor, balya atıyor. Gel Mehmet. Balyayı görüyor musun? Bak. Balya atıyor. Yerden topluyor otomatik olarak. Balyalıyor bırakıyor. Balyalıyor bırakıyor. Sisteme bak. Tozlu.
Böyle kazanıyor. Tozların içinde böyle yapmayın.
Ne diyorsun abi?
Hoş geldin, sefa geldin. Ülke T V mi?
Evet.
Teşekkür ettim.
Parayı nasıl kazanıyorsun?
Parayı böyle tozun sıcağın içinde kazanıyoruz. Bunlar helal para.
Helal para.
Aynen öyle. Şaka mı? Niye alıyorsun? Bir T L para kazanmasın bir öğren.
Boşa al motoru. Ama senin iş kolay.
Meslekleri değiştirelim seninle.
Ne yapıyorsun? Kayıt mı yapıyorsun?
Canlı yayındayım ben.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Şu anda değerli izleyiciler canlı yayın yapıyor abim. İsmin neydi abi?
Evet. Sacit Özdemir.
Sacit abi, Ülke T V'den, ülkenin kanalından diyoruz. Buradan selam söylüyoruz abi.
Teşekkür ettim. Tüm seyircilerimize selamlar olsun.
Aleyna ve aleyküm selam abi. Sacit abi yalnız çalışıyoruz diyorsun ama makinenin de yan kranını almışsın yani ha.
Evet abi. Abi ne yapalım? Böyle kral almayınca geçim olmuyor. Ülkeye uydurmak zorundayız.
Olmuyor mu? Balya samanı kaça veriyorsun?
Balyana samanla şu anda ben on beş kilo, on beş liraya verdim.
on beş liraya verdin. Kaç kilo bir balya?
yirmi üç yirmi beş arası abi.
yirmi üç yirmi beş arası.
Evet.
Ne kadar balya var sende?
Ben de ya yekimine bağlı, Cenab-ı Allah'ın vermesine bağlı.
Bu tarla senin mi?
Yok bu Remzi arkadaşım.
Remzi arkadaş topluyorsun.
Evet, aynen öyle. Parakende çalışıyoruz böyle. Diğer köylerde.
Bayağı balya çıkar ama buradan ya.
Ya şimdi buradan bayağı balya çıkacak.
Aşağı yukarı bir...
Şu tarladan çıkmıyor. Bu tarlanın karşılığını o yapıyor yani. Anlıyor musun?
Anlıyorum abi. Anlıyorum. Ne olacak senin bu balyalama işi?
Durum böyle yani.
Paraları da balyalıyor musun?
Paraları işte hava çok zor.
Yani şimdi senin makina saman...
Defteri gösterdiğin mi?
Bak bak şimdi senin makine samanı balyalıyor ya.
Evet.
Parayı böyle tarlaya atsak, sen önden gitsen onu da balyalayıp geri veriyor mu?
Heh. Oo, ona kıyaman işte.
Vallahi mı?
Tabii canım.
Sen de para bol bol.
Var şükürler olsun.
Vallahi bol. Makine son teknoloji, motor çok.
Vallahi şükürler olsun. Ya değil mi kardeş?
Türkü var mı?
Ya?
Türkü var mı türkü?
Ya beceremem onu ben ya.
Var var.
Vallahi beceremem.
Vallahi var sende.
Vallahi şu dil her şeyi becerir, onu beceremez. <laughs>
Var biraz sesin gerçi hiç hoş değil. Borazan gibi sesin var da.
Ya.
Bir söyle bakayım hadi şuradan bir, bir, bir söyle bak.
Sesim, sesim.
Bir türkü söyle.
Ne türküsü söyleyen kardeş?
Ya sevdin mesela, severek mi evlendin?
Yok. Görücü usulü bizim kardeş.
Vallahi mı? Devam ama.
Kar, vallahi bu balığımda karıyı şart olsun en sonuna gösterdi bana.
Allah Allah.
Vallahi ters adamıydı.
Ee, ama olsun ya.
doksanda evlendi, doksan birde evlendi kardeş ya.
Mutlusun ama.
Mutluyum şükürler olsun.
O zaman şöyle yenge için bir parça söyle bakalım. Hadi.
Yok yok parçayı bırak. Vallahi yapamam ya.
Bir atasözü söyle. Bir iki üç tane atasözü söyle. Buralara meşhur.
At, atasözü ne var?
Ne söyle bilmiyorum. Mani söyle, bir şey söyle.
Ya sen ne diysen ben onu söylerim de şimdi şu anda benim aklıma gelmiyor.
E o zaman ne olmaz? Ben, ben atasözü müyüm? Ben ata mıyım ya?
Aklıma gelmiyor ya. Ya aklıma gelmiyor. Sen de bu Türkiye'nin vatandaşısın kardeşim.
Aklına gelmiyor.
Aklıma gelmiyor. Aklıma gelse vallahi söyleyeceğim, söyleyeceğim.
İyi saatçi adam. Sana kolay gelsin o zaman. El sallıyor. Ben de oraya sallayayım hadi. Ben de seni canlı yayınla.
Hadi teşekkür dur.
Ben de seni canlı yayınla şöyle sağ olasın.
Teşekkür ederim kardeş. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun kardeş.
Kolay gelsin. Çalışıyorlar değerli izleyiciler. Harıl harıl çalışıyorlar. Durmak yok. Yola devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.